Alıştı. Bakalım kim var burada.
Yeah, finish.
Bir dakika, bu kim? Miray İpekler. O kimmiş ya?
New girl.
Bir One Girl Miray İpekler. Onu alayım yani.
New now.
Hı? Orospu ret etti. Miray sen amına koyayım. Niye ret ediyorsun? Götün yemiyor değil mi yayına girmeye? Çünkü kaşar olduğun için. Kaşarsın sen. Yayına girsen kaşar olmaz. Bu Miray kim ya? Miray diye bir kız varmış. Beni izliyor şu anda. Miray İpekler. Bir daha gönderiyorum. Cesaretin varsa gelir. Yoksa gelmezsin. Bum.
Kaşar derken
Ha ne oldu? Hani az önce niye yayına gelmedin?
müsait değilim.
Niye müsait değilsin?
Niye de ne demek niye müsait değilim?
Anladım ama izliyorsun beni. Ha makyaj yapmadın yani.
Kaşar derken
Kaşar derken markette çok var yani. Ben seviyorum kaşar yemeği, yemesini.
biraz zekanı kullanarak konuşursan sevinirim.
Kim zekasını kullanırsa.
Sen.
Ha ay sen ne kadar tatlı bir kızsın böyle maşallah. Bak şu anda zekamı kullandım sana tatlı kız diyorum.
Ya bana iltifat etmen için kullan, söyle demiyorum bunu. Ama genel olarak seni izleyen insanlara hakaret ediyorsa
E tamam da bir şey söyleyeceğim sana. Sen bir kere önce yayına girdin. Kim olduğunu bize anlatır mısın? Neyin nesisin? Manken misin? Şey misin? Konu mankeni mi? Televizyoncu musun? Sinema sanatçı mısın? Spiker misin? At hırsızı mısın? Ne bileyim yani joker misin? Poker misin? Batman misin? Ne olduğunu bize söyler misin? Biz senin ne olduğunu bilmiyoruz daha yani.
profilimi incele. Profilimi inceleyip o zaman
Ya profil vallahi kusura bakma güzel bir kıza benziyordun profilde. Seksi bir kıza benziyorsun.
ne?
Ama ne olduğunu bilmiyorum. Bir söyler misin ne olduğunu bana bir açıkla yani biz de ona göre konuşalım.
Sakin. Biraz deşarj olmak için senin yayınına girdim. Ama hakaret ediyorsan çıkacağım.
Tamam. Ben sana hakaret etmedim. Ben senden hoşlandım yani. Çok güzel bir kıza benziyorsun. Tatlı bir kızsın.
Teşekkür ederim.
Aynen. Ben de kibar bir adamım. Bakma ben hayranlarımı arada bir sövüyorum. Hayranlarım da bundan hoşlanıyor. Şimdi ben onlara sövünce onlar hoşlanıyor.
Ben bu tarz şeylerden hoşlanmıyorum.
Ben... Ha öyle mi? Tamam bilmiyordum. Kusura bakma. Ben seni hayranım zannettim.
<sighs> Öpüyorum seni. Çok müsait değilim.
E tamam da anlatsana ne iş yapıyorsun?
Yeni kalktım.
Anlatsana biraz ya.
Modelim ben.
Nerede modelsiniz?
İstanbul'da.
Hmm, anladım. Dur bakayım seni takip edebiliyor muyum?
Hı hı.
Takip edeyim seni.
Et bakalım.
Ettim. Sen de beni et. Bum.
Ettim bum.
Çok hoşuma gitti bu kız yalnız. Gerçekten çok tatlı bir kızmış ha. Söyleyeyim yani size. Ben çok sevdim bu kızı.
Öpüyorum seni.
Bu kızdan evleneceğim yani. Ciddi düşünüyorum. Bum.
<laughs>
<laughs> Hadi, o zaman tamam, hadi görüşürüz.
Öptüm Taner'cim.
Gerçekten İpek. Ben beğendim İpek'i yani. İpek'le ciddi düşünüyorum. Bu saatten sonra İpek benim sevgilim. Ve ondan evleneceğim yani. Let's go to Nisi Beach. Hadi let's go.
You want?
Yeah.
Want after one song after go.
Hmm? Yeah, open one song then after go. İpek bundan sonra benim sevgilim. İpek'e laf söyleyen amına koyarım. Tamam mı? Bundan sonra benim o eşim, adaplı olun. Şerefinizi sikerim. Benim sevgilime düzgün davranan amına koyayım. Benim yanıma gelecekmiş zaten Güney Kıbrıs'ta Rum tarafına.
One song after.
Uçak vizeleri kalksın, uçak biletini alıp. Sevgilime sakın yanlış bir şey konuşmayın. Hepinizi sikerim sonra. Bum. E Vasili. What you gonna open?